Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arçelik çamaşır makinesi resetlemeyi göstereceğim. Arkadaşlar ben eskiden e, ben eskiden yeşil olan Hamit Avcı kanalındaydım. Kendime yeni bir kanal açtım arkadaşlar. Artık o yeşil olanı yönetmiyorum ben. Artık videomuza geçebiliriz. Başlayalım. Hemen. Arkadaşlar bu tuşu görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Şu damla tuşuyla sıkma tuşu. Bu damla tuşuyla sıkma tuşuna basılı tutarken bakın şu, bakın göstereyim. Bu tuşla bu tuş. Bu iki tuşa basılı tutarken açıyoruz. Durun ben şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, açtık. Kapağını kilitledi. Açılmıyor. Şimdi açılıyor şimdi. Artık bunu açabiliriz. Şöyle bir kere bastığımızda şöyle böyle bir ekran gelir. Bakın şöyle bir ekran gelir. Şöyle göstereyim şuradan. Basıyoruz. Tekrar basıyoruz. Işıklar komple yanıp söndüğü zaman e, çamaşır makinemiz resetlendi anlamına geliyor. Şimdi bütün ışıkları yanıp sönüyor, resetlendi. Şimdi biz testini yapacağız. Şimdi göstereyim. Işıklar yanıp sönüyor. Işığın, ışık yansın bir. Yansın. Evet. dört. Gördüğünüz gibi kazan dönüyor. Sonra bir kere daha basıyoruz. Bir kere daha bastık. Şimdi beşe gelecek. Şimdi diğer tarafa dönüyor. İşte böyle arkadaşlar, böyle sırayla yapıyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Sonra bitirdikten sonra cihazınızı kapatıyorsunuz ve cihazınız resetlenmiş durumda oluyor. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.